Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine çok sorulan sorulardan bir tanesiyle ve cevap bulamadığınız bir soruyla karşınızdayız. Aksiyon kameralarla ilgili hangi hafıza kartını kullanmalıyım sorusu bir türlü cevap bulamıyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Class on olsun, on altı gigabayt olsun, otuz iki gigabayt olsun, Class on olsun, otuz iki gigabayt olsun, kırk sekiz megabayt bölü saniyenin altında yazsın. Yani bu tarz şeyleri sürekli duyuyoruz arkadaşlar. Fakat bin seksen p ve dört K için Class on ve U üç dört K akıllı H D hafıza kartlarını biz öneriyoruz arkadaşlar. Şimdi elimde Eken bir aksiyon kameram var. Eken H sekiz R modeli. Biz bunu Eken H dokuz R modelinde de denedik. Ve diğer Sjcam, GoPro gibi cihazlarda da denedik arkadaşlar. Şimdi bu kameranın aslında fabrika verilerine göre kutusunun üzerinde bir şey yazmıyor ama otuz iki gigabayta kadar desteklendiği söyleniyor. Biz bir deneme yapalım dedik. Samsung marka, gördüğünüz gibi Samsung marka Class on U üç dört K Ultra H D, yazma hızı altmış megabayt bölü saniye, okuma hızı yüz megabayt bölü saniye olan Micro S D X C U H S I kart Evo Plus arkadaşlar. Herkes bir şeyler söylüyor. Farklı farklı e, yorum siteleri var. Bunlarda herkes farklı bir şey söylüyor. Ben de araştırdım. Bu kartı önce almaya karar verdim. Bu kartı denemeye karar verdim. Biraz da kullandım arkadaşlar. Cihazda herhangi bir ısınma yok. Cihazın görüntü kalitesi gayet iyi. Wi-Fi bağlantısında okuma hızı çok iyi. Yani telefonu aktarırken falan hiçbir problemle karşılaşmadım. Şimdi arkadaşlar daha önce kullandığım kart ise on altı gigabaytlık Class on bir kart. Yalnız bu kart biraz eski olduğu için yirmi üç megabit, megabayt bölü saniyede e, yazıyordu. E, onun için bir de kayıtta sürekli kesilmeler, hızlı dolmalar, ne bileyim belli bir şey kaldığı zaman, e, hafıza az kaldığı zaman cihaz otomatik olarak kayıttan düşüyordu ve e, Eken cihazım çok aşırı derecede ısınıyordu. Isınma yapıyordu. Yani cihaz kayıt yaparken on dakikalık bir kayıttan sonra neredeyse hissedilir bir şekilde ısınmayı hissediyorduk. Ben bunu ne yaptım arkadaşlar? Bu kartla değiştirdim. Kartımız açık zaten, ben daha önceden kullanmıştım. Cihazımıza kartı takıyoruz.
Kartı taktık. Cihazımızı açalım. Evet arkadaşlar. Şu anda içerisinde benim e, çektiğim videolar da var. bin seksen p'de. dört K'yı da çok güzel çekiyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda sekiz tane video var içerisinde. Ve bu videolar onar dakikalık videolar. Evet arkadaşlar. Velhasıl gayet iyi. Mesela şu anda e, yaklaşık içerisinde sekiz tane video olduğuna göre on altı gigabayt falan dolu olduğunu zannedersek bu altmış dörtlük bir e, hafıza kartı ve altmış dörtlük gayet güzel bir şekilde çalışıyor. bin seksen p altmış F P S'te beş saat on dört dakika daha çekim yapabileceğini söylüyor. Hemen ayarlardan dört K'da ne yapabilecek ona bir bakalım. dört K otuz F P S'te ise ayarladık. Çıkış yapalım. dört K otuz F P S'te ise bir saat elli dokuz dakika kayıt yapabileceğini bize söylüyor. Yani cihazın otuz ikilik, e, maksimum otuz ikidir, şudur budur olayı yok arkadaşlar. Clas on U üç otuz iki gigabayt altmış dört gigabayt kullanabilirsiniz. Biz bunu denedik, kullandık, oluyor. Samsung marka Evo Plus, Evo Plus e, kartı kullanıyoruz. Gayet de güzel çalışıyor. Biz bununla bir buçuk saat kadar çekim yaptım ben. Herhangi bir ısınma e, söz konusu değil. Yani çok zaten cihaz, her çalışan cihaz cep telefonu gibi hafiften bir ısınma yapar. Fakat bunda kesinlikle ve kesinlikle ısınma olmuyor. Aynı zamanda Wi-Fi moduna geçtiğimde, telefonla bağlantı yaptığımda donmalar oluyordu. Bağlantı kesilmeleri, videoyu indiremiyordum telefona. O tarz şeyler vardı. Şimdi bunlar kalmadı arkadaşlar. Takar takmaz zaten e, hafıza kartının gücünü hissediyorsunuz. Bu defa bataryanız size e, zayıf geliyor. Bu videoyu size aydınlatmak için çektim tamamen. Dediğim gibi Eken H sekiz R, Eken H dokuz R, GoPro, Sjcam gibi cihazlarda bu hafıza kartını rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Samsung Clas on U üç arkadaşlar. Zaten yanında da dört K Ultra H D diye yazıyor. Yani dört K çekim, e, yapmanıza yarayan, kaydetmeye yarayan bir özellik. Waterproof.
Ve şeyden etkilenmiyor arkadaşlar. Mıknatıstan etkilenmiyor. Isı düşüş kalkışlarında sorun olmuyor. on yıl garanti vermişler. Kolay kolay da bir şey olacağını zannetmiyorum. Ben daha önce de kullandım. Ee, tabii Class on U üç olan değil de U bir olanını kullandım. Gayet kaliteliydi. Size de tavsiye ederim. Bu cihazlarda sürekli almazdan önce araştırmaya giriyor insanlar. Tabii ki kullanım amaçlarına uygun olan, e, nasıl çekim yapacaklar, bunların hepsini önceden planlayıp daha sonra bir aksiyon kamera almak istiyorlar. Özellikle YouTuber'lar ve vlog çekenler bunlar özellikle bunları araştırıyorlar. Hani bir tatilci çok fazla araştırmaz. on altı gigabayt bana yeter. Gittiğim yerde üzerine yazarım veya da o kartı çıkartır kopyalarım, bilgisayarıma atarım, daha sonra devam ederim diyenler var. on on beş dakika video çekeceğim, başka bir şeye gerek yok diyenler var. Bunlar on altı gigabayt da kullanabilirler. Ama uzun süreli çekim istiyorsanız ve kaliteli görüntü elde etmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Samsung Evo Plus'u öneriyorum arkadaşlar. Class on U üç. Gayet şık bir kart. Ayrıca bunu diğer cihazlarda da kullanabilirsiniz. Veri aktarım hızı çok iyi. Yani buradan verileri direkt Wi-Fi üzerinden çekmek biraz sıkıntılı. Yani sonuçta telefonunuza indiriyor ama bilgisayara indirmek için direkt buraya bağlantı kablosunu, micro U S B bağlantı kablosu var bunun. Data veri aktarımı için. Micro U S B'yi takıp direkt bilgisayara hızlıca indirebiliyorsunuz. Veya da hafıza kartını çıkartıp içerisinden çıkan adaptör ile, şu adaptör ile daha hızlı bir şekilde işlem yapabiliyorsunuz. H dokuz için araştırmıştım ben. Ee, H dokuz için de herkes soruyor hangisini kullansak, hangisini yapmamız gerek. Ee, ürünün satış sitesine açıklamasına baktığımda, satış sitesinin açıklamasına baktığımda otuz iki gigabayta kadar kırk sekiz megabayt bölü saniyenin altındaki Class on kartlarda çalışır diyor. Fakat böyle bir şey yok arkadaşlar. altmış dört gigabayt gayet de iyi, çatır çatır da çalışıyor. Ee, bunu da bir yorumda okumuştum. altmış dört gigabayt çatır çatır çalışıyor diyenler vardı. Fakat, e, bu kadar açıklamalı vermemişlerdi. Yani altmış dört gigabayt bir kart Class on ama hangisi olduğunu söylememişlerdi. Ben direkt bunun noktasını attım. U üçünü koydum arkadaşlar. U üç otomatik olarak sizin aradığınız kart. dört K çekim için bin seksen p yüksek hızlarda iki yüz kırk F P S'lerde, altmış F P S'lerde, e, yüz yirmi F P S'lerde gayet kullanışlı, gayet rahat bir kart. Tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar kanalımızda sürekli aydınlatıcı bilgiler veriyoruz. Bunları yaparken tabii ki bir emek harcıyoruz, araştırıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Size bu videoları hazırlıyoruz. Bunların devamı için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.